Piyadelerin korkulu rüyası, tankların en büyük kabusu. Merhaba, İzle'ye hoş geldiniz. Yepyeni bir listeyle karşınızdayız. Bugün sizler için dünyanın en iyi taarruz helikopterlerini sıraladık. Sıralamayı yaparken sadece seri üretilmiş ve şu an askeri hizmette olan helikopterleri dikkate aldık. Bu da demek oluyor ki birçok kişinin göz bebeği Comanche liste dışı kaldı. Canı sağ olsun. Yalnız videomuza geçmeden önce ufak bir hatırlatmamız var sizler için. Bu ve benzer konulara ilgi duyuyorsanız mutlaka abone ol butonuna tıklayın ve değerli takipçilerimiz arasına katılın. Lafı daha fazla uzatmadan listemize başlayalım. İşte karşınızda dünyanın en iyi taarruz helikopterleri. 10 numara Mi-24 Hind. O tam bir emektar. Soğuk Savaş'ın simgesi haline gelmiş, sinema filmleriyle efsaneleşmiş, Batı'nın korkulu rüyası olmuş bir helikopterden bahsediyoruz. Mi-24. Namı diğer Hint. Sovyet Kara Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak üzere özel olarak tasarlandı. Amerikalıların Vietnam Savaşı'nda helikopter kullanımından esinlenen Ruslar, kendi saldırı helikopteri filolarının temellerini Hint'le attı. 1972'den bu yana kesintisiz uçmaya devam eden bu helikopter aslında hibrit bir tasarım. Hibrit diyoruz çünkü aslında taarruz becerisinin yanında 8 tam ekipmanlı asker taşıma kapasitesinde. Doğu bloğunda birçok ülkenin envanterinde yer alan Hintlerden bugüne kadar 3000 adet üretildi ve halen üretim devam ediyor. Saatte 335 kilometrelik hızı halen etkileyici. Ancak 450 kilometrelik operasyonel menzili ve 4500 metrelik irtifa limiti onun eksileri arasında sayılabilir. Birçok farklı silah opsiyonuyla şekillendirilebilen Hint ne yazık ki etkin bir füze karşıtı savunma sistemine sahip değil. 9 numara HAL LCH. Sırada sıra dışı bir tasarım var. Hintlilerin kendi helikopterlerini geliştirme çalışmalarının bir ürünü olan LCH, yeni ancak aslında düşük performanslı bir helikopter. Hint ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak üzere 2010 yılında tasarlandı. Gözcü ve avcı rolleri üstlenmek üzere 2017'den bu yana Hint ordusunun kullanımında. Ülkenin yüksek rakımlı olmasını göz önüne alan tasarımcılar hafif ve dayanıklı bir tasarım üzerine odaklandı. LCH'nin operasyonel yükseklik limiti 6500 metre. Menzili de etkileyici, 550 kilometre civarı. Saatteki hızı 330 kilometre. Model olası bir savaşta havadan havaya ya da havadan karaya füzelerle donatılabiliyor. Ancak eksilerini saymak gerekirse manevra kabiliyeti ve silah taşıma limiti benzer modellerin bir hayli gerisinde. 8 numara Denel Rooivalk. Afrika'dan modern silah çıkmaz diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde beyazların hüküm sürdüğü dönemde tasarlanan Rooivalk, Şaşırtıcı derecede yüksek performans gösteren bir taarruz helikopteri. Tam anlamıyla bir piyade avcısı. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin komşularının ağırlıklı olarak Soğuk Savaş'tan kalma eski ekipmanlara sahip olduğu göz önüne alınırsa Rooivalk havada neredeyse rakipsiz. Şimdiye kadar sadece üretildiği ülke tarafından kullanılan bu model çok yakında ciddi bir modernizasyona alınacak. Saatteki maksimum hızı 310 km. Menzili ise oldukça uzun, tam 740 km. 7 numara Mi-28. Sovyetler Birliği'nden Rusya'ya miras kalan Mi-28, direkt olarak Kobra ve Apache'lere Kızılların cevabı olarak yorumlanabilir. 1980'den bu yana üretilen bu helikopter aslında çok farklı hedeflerle üretildi. Sovyet ordusu onu Amerikan helikopterlerini yok etmek için geliştirdi. Ancak Sovyetlerin dağılma süreci üretim aşamasına denk gelmesi nedeniyle üretimi yıllarca öteledi. Mi-28'in menzili 440 kilometre, saatteki hızı ise 320 kilometre. Ruslar tarafından şimdiye kadar birçok ülkeye başarıyla ihraç edildi ve onlarca kez sınandı. En büyük başarıyı Suriye Savaşı'nda IŞİD hedeflerine yapılan operasyonlarda gösterdi. Son olarak eklemek gerekirse zırhlı kokpit tasarımı ve füzelere karşı eklenen savunma sistemleriyle onu benzer modellerden bir adım öne taşıyor. 6 numara WZ-10. El alem yapar da Çin'in eli armut mu toplar? Ya da şöyle diyebiliriz. Bir ürün çıkar da Çin çakmasını yapmaz mı? Tamam tamam, bu kadar gömmek yeter. Bu gördüğünüz metal böcek Çin'in son teknoloji saldırı helikopteri. WZ'nin tamamen Amerika ve Avrupa'da yayınlanan sanayi casusluğunun bir meyvesi olduğunu iddia eden birçok uzman mevcut. Aslında helikopterin tasarımının önemli bir kısmında Rusların imzası var. Ama neyse, konumuza dönelim. WZ-10 dünyanın en uzun menzilli saldırı helikopteri. Menzil tam 820 kilometre. Maksimum hızı ise saatte 300 kilometre. Ülkenin dağlık yapısını gözeten tasarımcılar onu yüksek irtifalarda çalışabilecek şekilde dizayn etmiş. 6400 metre yükseklikte hiç zorlanmadan görev yapabiliyor. Geçtiğimiz yıllarda donanma için farklı şekilde modifiye edilmiş olan versiyonu hizmete girdi. Peki kağıt üstünde bu kadar gelişmiş olan WZ-10 neden alt sıralarda? Cevabı şu. Uzmanlar Çin'in helikopterin özelliklerini abarttığını, bu modelin hiçbir havacılık fuarında kağıt üzerindeki performansını gösteremediğini öne sürüyor. Bunun yorumu size kalmış. 5 numara Eurocopter Tiger ve sıra geldi Avrupa Birliği'nin milli helikopterine. Airbus imzalı Tiger, Avrupa'nın sayılı ortak askeri projelerinden biri. Fransa, İspanya ve Almanya tarafından ortak geliştirilen bu helikopter, Avrupa Birliği'nin ortak ordu projesine atılmış en önemli adım olarak görünüyor. Tiger'ın en önemli özelliği, radarda benzerlerine göre daha zor belirlenmesini sağlayan gizlilik teknolojisi. Şimdiye kadar 150 gibi sınırlı sayıda üretilen modelin birçok farklı versiyonu bulunuyor.
Anti-tanktan acil destek ve öncü gözlem rollerine kadar farklı rollere bürünebiliyor. Maksimum hızı saatte 290 km ancak menzili neredeyse rakipsiz. Tiger'ın operasyonel menzili tamı tamına 800 km. Bu helikopterin en büyük dezavantajı ise uçabildiği azami yükseklik. Sadece 4000 metre yüksekliğe çıkabilen Tiger, Avrupa dışındaki yüksek olan ülkelerde neredeyse kullanılamaz hale geliyor. 4 numara AH-64 Apache. Ve sıra geldi Amerikan ordusunun bel kemiği efsanevi saldırı helikopterine. Apache helikopterleri 1986 yılında operasyonel hale geldiğinde savaş teknolojisini tepeden tırnağa kadar sarstı. Gece görüş sistemlerinden kaskla hareket ettirilebilen otomatik toplara kadar birçok yeni özellik bu modelde standart haline geldi. Genel mantık çok basitti. Taşıdığı cephaneyi bitirene kadar kendi maliyetinin 17 katı kadar hasar vermek. Bu mantık o kadar iyi çalıştı ki Apache'nin çeşitli versiyonlarından şimdiye kadar tam 2300 adet üretildi. Saatteki hızı 290 km ve 480 km gibi sınırlı bir menzili olsa da o aslında tam bir canavar. Benzerlerine göre oldukça yüksek taşıma kapasitesinde neredeyse kendi ağırlığı kadar füze, roket ve otomatik top mühimmatı taşıyabiliyor. Amerika'nın sadece çok yakın gördüğü ülkelerin envanterinde bulunan Apache, 6400 metre yükseklikte görev yapabiliyor. 3 numara T-129 Atak helikopteri. O göklerdeki gururumuz. O düşmanlarımızın kabusu. İşte karşınızda ilk yerli saldırı helikopterimiz Atak. Amerika'nın ordumuza yıllarca Apache satmaması sonrası ortaya çıkan yerli helikopter üretme fikrinin ürünü olan bu şampiyon 2014 yılından bu yana aktif görevde. O, İtalyan Mangusta helikopterinin üzerine Türk mühendislerin yaptığı eşsiz geliştirmelerin ürünü. Maksimum hızı saatte 315 km. Menzili neredeyse 560 km. Azami operasyon irtifası ise 6300 metre. Yazılımları tamamen Aselsan güvencesi altında. Olası siber saldırılara karşı tamamen yerli güvenlik önlemleriyle korunuyor. Birçok helikopterde olmayan insansız hava araçlarıyla koordine olabilme özelliği ise şu anda dünyada sadece iki helikopterde bulunuyor. Ateşlediği mühimmatlarda Türk malı, Cirit ve Üntaş füzeleriyle donatılabiliyor. Ayrıca oldukça çevik bir helikopter olan Atak saniyede 14 metre tırmanabiliyor. İlk etapta 60 adet üretilecek Atak'tan önümüzdeki yıllarda 200'e yakın üretilmesi bekleniyor. Unutmadan hatırlatalım. Pakistan ordusu da yakında Atak helikopterlerinden hatırı sayılır bir miktarda alım yapacak.
2 numara Kamov 50. Rus helikoptercilik deneyiminin zirvesi o. Kamov imzalı bu model mükemmele yakın bir tasarıma da sahip. Tasarımının temelini Sovyet döneminde yapan Kamov 50 servise 1995 yılında girdi. Öncelikle çift motorlu bir tasarım onu her türlü hava şartında uçabiliyor kılıyor. Çift motorlu olmasına rağmen oldukça azalan ve kısa bir tasarımı var. Azami hızı saatte 315 km. Operasyon menzili ise 550 km. Yükseklik olarak ortalama bir sınırı var. 5500 metrede rahat rahat görev yapabiliyor. Kamov 50 şu an dünya üzerindeki en güçlü helikopter motorlarına sahip. Çift motoru toplamda 2200 beygirlik güç üretiyor. O kadar dayanıklı ki deniz görevlerinde dahi çok fazla değişiklik yapmadan uçabiliyor. Bazı Rus destroyer ve fırkateynleri Kamov 50'lerle donatılmış durumda. Bir dönem ülkemize teklif edilen Kamov Erdoğan versiyonu da halen hatırlarda. 1 numara AH Viper. Atası Süper Kobra'nın son mirasçısı Viper yani Engerek. İsmini aldığı yılan kadar zehirli olan Viper sadece ama sadece Amerikan deniz piyadeleri için üretildi. Genel olarak insansız hava araçlarına yatırım yapan Amerikan ordusu sıfır bir tasarım yapmak yerine Kobraları geliştirmeyi tercih etti. Viper'lar inanılmaz bir hıza ulaşabiliyor. Saatte tam 410 kilometre. Bu en yakın rakibinden 80 kilometre daha hızlı demek. Maksimum menzili de fena değil, 690 kilometre. Azami irtifasıyla 6000 metreyi biraz aşıyor. Saniyede 14.2 metre yükselebiliyor. Yüksek performans bununla da bitmiyor. Viper, Amerikan ordusunun her hava koşulunda uçabilen tek taarruz helikopteri. Uçak gemileri ya da destroyerlardan kalkma özelliğinin bulunduğunun altını çizelim. Ortalama maliyeti 30 milyon dolara aşan bu bebek neredeyse modern bir avcı uçak kadar pahalı. O yüzden en gelişmiş anti füze sistemleriyle donatılmış durumda. Yaklaşık 16 saat füze saldırısını otomatik olarak defedebiliyor. Akıllı yazılımıyla insansız hava araçlarıyla iletişime geçip pilotlara onların gözünden görme imkanı sunuyor. Özetle şimdilik Viper'ın ne yerde ne de gökte rakibi bulunmuyor. Bir listenin daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz benzer videolar izlemek için abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Ayrıca çorbada sizin de tuzunuz olsun istiyorsanız o zaman lütfen videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşın, İzle ailesine destek atın.